Tüm değerli takipçilerime selamlar. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Gökberk Demirci, babasının uğradığı haksızlığı şöyle anlattı, hepsi onların suçu. Tüm detaylar bu videoda. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce videomuzu izleyin. Parlayan yıldızlardan biri Gökberk Demirci. Türk televizyon dünyasının ünlü ismi, özel hayatıyla sık sık gündeme geliyor. Son zamanlarda performansıyla büyük beğeni toplayan Demirci, son dönemde yaptığı şaşırtıcı açıklamalarla gündemi sarsmayı başardı. Gökberk, yıllardır yüreğini döküyor, maruz kaldığı haksızlıkları dürüstçe anlatıyor. Baba ve ailesi. Bu açıklamalar çok dikkat çekti. Özellikle oyuncu Özge Yağız'la yaşadığı ilişki ve sonrasında yaşanan olaylar nedeniyle. Gökberk Demirci, açıklamalarında aile içinde yaşanan bazı sorunlara da değindi. O dedi ki, babasının ve ailesinin yıllardır yaşadığı zorlukların, başkalarının sorumsuz tutumları ve yanlış anlamalar nedeniyle derinleşmiştir. Babam ve ailem çok haksızlığa uğradı. Birçok zorlukla karşılaştılar. Maddi ve manevi. Ama bunların çoğu başkalarının suçuydu. İçinde. Geriye dönüp baktığımızda, her şeyin sorumlusu etrafımızdaki yanlış insanlardır. Bu olaylar, yaşadığı sorunların kaynağını açıkça ortaya koydu. Gökberk ayrıca babasıyla ilişkisinin çok güçlü olduğunu ancak dışarıdan gelen yanlış yorumlar ilişkilerini olumsuz etkiledi. Durmadan başkalarının hayatlarını kolayca eleştiriyoruz. Babam ve ailem sürekli hedefti. Bu eleştirinin. Oysa biz sadece insanca bir hayat yaşamaya çalışıyorduk, dedi. Gökberk Demirci'nin özel hayatı da her zaman gündemde kalan konular arasında yer alıyor. Derginin gündemi. Özge Yağız'la olan ilişkisi sık sık gündeme geliyor. İkilinin ilişkisi sona erdikten sonra Gökberk'in açıklamaları daha da netleşti. Ancak bir noktadan sonra işler ters gitmeye başladı. Sonrasında ilişkimiz bittikten sonra her şeyin ne kadar karmaşık olduğunu daha iyi anladım, dedi.
Demirci, eşiyle yaşadığı ilişkinin ardından yaşananlara ilişkinde şaşırtıcı açıklamalarda bulundu. Özge Yağız, ilişkilerini, her şeyin olması gerektiği gibi olmadığını hissettiği bir dönem olarak tanımlıyor. Gökberk, ilişkimizi bitiren tek taraf biz değildik, dedi. Bizi etkileyen birçok dış etken oldu. Özge ile son konuşmamızda bile daha çok anlaşmazlığımız oldu. Bu ilişkide birçok insan vardı. Bizi kandırdılar ve dışarıdan müdahale ettiler, diyerek yaşadıkları sıkıntılara dikkat çekti. Gökberk Demirci de açıklamalarında medyanın rolünü sorguladı. Ve bu süreçte etrafındaki insanlara da orada bulunmanın kendisi için ne kadar zor olduğunu anlattı. Özellikle medya sürekli olarak ayrıntıları sorguladığında ilişkilerini sürdürdüler ve dikkati çektiler. Gazetecinin ne yazık ki çoğu zaman gerçeği yansıtmıyordu. Bu durum üzerimizde çok fazla baskı yaratıyor, dedi. Babasıyla olan ilişkisini de eleştirdi. Medya hayatımızı her zaman takip eder, ancak babam ve ailem her zaman bunu başaramadı. Bu süreçte kendilerini yeterince savunamazlar. Bazen sessiz kalmak zoru.